Merhabalar. Biz bundan 3 sene önce anneannemle, anneannem 87 yaşındayken bir video daha çekmiştik. Şu an YouTube'da zaten yayınlanıyor. Şimdi 3 sene sonrasında tekrardan dedik ki gel bir video daha çekelim. İnsanlara sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin yapısı ve kalben, duygusal olarak nasıl daha iyi yaşayabiliriz'i anlatalım. 4-5 gün öncesinde sanırım ciddi bir rahatsızlık geçirdi kendisi. Açıkçası benim için içimden hiçbir şekilde negatif bir şey olacağıyla ilgili bir hissiyat geçmedi. Nitekim de öyle oldu. Şimdi onun içeriğini biraz anlatmak istiyoruz. Neden iyi oldu? 90 yaşında şu anda çünkü ve kalbine pil takıldı. Ve şu an halen daha çok daha canlı ve çok daha sağlıklı, çok daha güzel bir ömür yaşayacak kalbi, ruha ve bedene sahip. Bir de dedim ki kendisinden dinleyelim. Pek çok insana da bir feyiz olsun bu. Farklı bir vizyon açılsın insanların da kafasında. Vesile olursak ne kadar güzel. Şimdi anneanneme soruyorum. Anneanneciğim sen
Söyle canım.
çok güzel zamanlar yaşıyorsun hayatında ve çok güzel süreçlerden geçiyorsun aynı zamanda.
Evet.
Bunları yaşamandaki sebep tam olarak nedir sencesinde? Yani atıyorum bedenini canlı tutmak mı, zihnini canlı tutmak mı ya da kalben kendini ferah tutmak mı? Bunların hepsini şöyle bir ince ince anlatırsan pek çok insana da bence fayda sağlayacak.
Hoş görü ve güzel yaşam.
Hoşgörü ve güzel yaşam.
Gençliğim çok, çocukluğum ve gençliğim çok güzel geçti. Çok iyi bir aileye düştüm. Çok güzel bir eşe sahiptim.
Hı hı hı.
Çocuklarım oldu.
Güzel bir yaşam kurgusundan geçtin aslında.
Güzel bir yaşam kurdum.
Hı hı.
Almanya'ya gittim.
Hı hı.
Orada küçük kızım Deniz dünyaya geldi. İki kızım bir oğlum var. Deniz benim yaşamıma yaşam kattı.
38 yaşındayken galiba değil mi?
38 yaşında dünyaya getirdim ama çok mutluyum.
Hatta şu anda bizi çeken <laughs> teyzem Deniz
Evet, Deniz Şenel.
Oley!
Şener. <laughs>
Önce Karayel'di, şimdi Şenel oldu.
Tamam, o da çok iyi.
Bize katıldı.
<laughs> Geri döndü.
Şenerler devam ediyor yani.
Şenerler devam ediyor.
Atladık.
Çok güzel, harika. Peki şimdi
Bir de çok güzel bir torunum var.
çok teşekkürler.
İyi ki oldu.
Sen bu yaşamları zaten geçirdikten sonra hayatında da hayatına gelen çocuklar da torunlar da torunlarının torunları da büyük ihtimalle zaten bu açıklıkta güzel insanlar olacaktır diye düşünüyorum.
İyi ki benim torunum. İnşallah.
Biz onlara çünkü ne verirsek ebeveyn olarak onlar da bu yaşantıyı alıp sürdürmeye devam ediyorlar.
İnşallah. İnşallah. Şimdilik ölmek istemiyorum.
Büyük ihtimalle zaten <laughs> ölmeyeceksin, onu da kanıtladık.
Torunlarımın çocuklarını da görmek istiyorum.
Tamam. İnşallah. Bilmiyorum. O görev orada bana düşüyor olur mu bilmiyorum.
İnşallah. Evet, inşallah.
<laughs> Tamam. Şimdi anneannem sen atıyorum dediğim gibi yine 3 sene öncesine bir tane video çektik. İşte dedik ki işte bedenimi hareket ettiriyorum. İşte zihnimi çalıştırıyorum. İşte aklımı çok sakin tutuyorum. Akşam işte kafamı yastığa koyduğum zaman hiçbir şey düşünmeden sabah mis gibi uyanıyorum. Bunların hepsini zaten bu son 3 senedir normal bir şekilde devam ediyorsun. Çünkü zaten bu senin hayat yaşam alışkanlığın. Bunu böyle istediğin için
Bunu da torunuma borçluyum.
kalbinden böyle geldiği için zaten böyle yapıyorsun.
Tabii, tabii.
Atıyorum ben sana sadece vesile oldum. Anneanne böyle yap dedim. Sen yapmak evet ediyorsun.
Ama ben de devam ettim.
Yapmak istemeye de bilirdin mesela.
Tabii, tabii,
Pek çok insanda böyle bir şey yok.
tabii.
Sadece istiyoruz ki burada o yapmak istemeyenlerde de hani ay yok ben bunu yapamam, o elimi böyle hareket ettiremem diye insanlara da bir açılım olsun.
Sakın ha.
Yaptıkları zaman ne kadar daha iyi yaşayabileceklerini anlasınlar diye.
İşte beni görün.
Aynen öyle. Beni görün yeterli.
Beni görün yeter.
Ben nasıl yaşadım beni takip edin yeterli bir aslında deyim.
Aynen. Bugün 90'ı doldurdum.
Aynen öyle. Bugün 90'ı doldurdun.
Onun için benim yaptıklarımın aynısını siz de yapın.
Aynen öyle. Sen şimdi atıyorum bugün hastaneden çıkış yaptık. Bugün ayın kaçı? İşte 28'i, 29'u galiba, bilmiyorum tam olarak. 4 günden beri hastanedeyiz. O kadar iyi alıyor ki pek çok şeyi. İşte yataktan kalkarken artık durmayı öğrendi mesela, değil mi?
Evet, evet.
Tansiyonu bir anda çıkabilir çünkü kendini kontrole almayı biliyorsun.
Aynen.
Artık farklı bir bilinç oluştu zihninde. Kendimi kontrol etmem lazım. Çünkü zihin, beden farklı çalışabiliyor. Onları dengelemek gerekiyor. Aynı zamanda işte zaten duygularımız da var. Benim söylediklerimi almaya olan hevesin, açıklığın falan filan. Bunların hepsi zaten bir ve bütün.
Aynen, aynen.
3 tane temelimiz var. Beden, zihin ve ruh, kalp.
Evet, evet.
Bunların hepsi dengeye gelmeye başladığı zaman ömrümüzü uzatmamızı engelleyecek hiçbir şey yok. Bunu tamamen devam ettirebiliriz. 100 yaş mı? Ha 100 yaş evet. 105, 110 her şey olabilir.
Bir de hoşgörülü olacaksın.
Zaten evet onu söylemiştim. Hoşgörülü olmak çok önemli. Her açıdan bakabilmek belki de, değil mi?
Her açıdan, evet.
Empati kurabilmek, karşındakini de senin kendini anladığın gibi anlayabilmek, anlamasını sağlayabilmek, dinlemek, duymak, işitmek.
Evet.
Bir denk bir şekilde iletişim aslında yani monolog değil, tamamen iletişim kurabilmek, düzgün bir şekilde birbirimizi anlayabilmek çok önemli bir detay. Gerçekten güzel bir yere dokundun aslında.
Biz istiyoruz ki artık bunlar diğer insanlara da, atıyorum 65 yaşındaki üstündeki insanlara da yaşamın bitti demesinler. Yaşam yeni başlıyor aslında. 65, 70, 80, 90 ne olursa olsun genç yaşta öğrendiğimiz bilgileri, ailelerimizden aldıklarımızı kendi bilgimizle birlikte birleştirip kendimize daha bir yaşam kurgulayabilmek.
Tabii.
Tamamen bu.
Tabii ki. Hiçbir zaman ne zaman öleceğim diye düşünmeyeceksin.
Daha uzun bir yaşam. Mesela.
Her gününü, her dakikanı değerlendireceksin. Yatağa yattığın zaman yarın ne yapacağım demeyeceksin. Güzel uyku demeyeceksin.
Yaş 70, iş bitmiş demeyeceksin. Tekrarlarımız bunlar olmayacak aslında.
Aynen, aynen. Dengeli besleneceksin.
Daha güzel tekrarlarımız olsun.
Evet.
Zihnimize daha güzel tekrarlar kazımamız gerekiyor.
Evet.
İşte bu anlamda. Bu da biraz tabii gene içten geliyor, ruhtan gelen bir şey. Ama bu ruhu kazanmamız da yine mümkün. Okumakla, bilgileri, olumlamaları, telkinleri tekrarlamakla da olabiliyor. Bunları kendimize eğer yaparsak dediğin gibi işte yaş 70, iş bitmiş demeyeceğiz.
Aa, katiyen.
Her zaman daha güzel bir yaşam mümkün, mucizelerle bir yaşam mümkün.
Tabii.
Zaten biz bunları yaşıyoruz şu anda 90 yaş için bakarsan.
Evet.
İnsanlar yeter ki kendilerinde bu enerjiyi hissedebilsinler, bu tekrarları yapabilsinler. İnşallah faydalı bir video olur, güzel bir video olur.
İnşallah. İnşallah.
Şu süreci bir dinleyelim Afet Hanım'dan.
Evet.
Hastanede yaşadığımız süreci.
Nasıl oldu?
Evet. Sen kendini nasıl hissettin?
Hastanede yaşadın değil. Ne hissettin?
Bir sene öncesinde neler hissetti?
Neler oldu?
Onları da.
Nasıl oldu? Sabahleyin kalktım. Balkona çıkmak istedim. Yürüyemedim. Dengemi kaybettim. Başım döndü. Kızıma dedim ki, Deniz benim başım çok dönüyor. Bana yardım eder misin? Kızım da dedi ki, anne bu böyle olmaz. Hemen hastaneye gidiyoruz. Ben de hastaneyi pek sevmediğim, hastalığı sevmediğim için pek razı olmadım. Ama eğer gelmezsen şimdi ambulans çağırırım, seni ambulanstan götürürüm deyince korktum. Aldık kendimizi hastaneye gittik.
Gitmemek istemendeki sebep neydi bir sene boyunca?
Ya bir sene boyunca kendimi sağlıklı hissediyordum. Kendimce.
Tamam.
Ama maalesef değilmiş. Ben de ufaktan ufak bir şeyler varmış.
Tamam. Sen bunu kendi içinde de hissediyordun büyük ihtimalle de kondurmak istemiyordun büyük ihtimalle, değil mi?
Ama ben bunu anlamadım. Evet, evet, evet. Ve Olimpos'a gittik.
Alt duygu.
Olimpos'ta bizi muayene ettiler ve dediler ki o neler takılıyor?
Holter.
Volter takacağız. Bu gece onunla yatacaksınız. Yarın bize geleceksiniz dediler ve nitekim ki ben bunları yaptım. Ertesi gün tekrar hastaneye gittiğim zaman Bize dediler ki mutlaka pil takılması lazım.
Anladım. Aslında biraz şeye de çıkar burada.
Yoksa
Kendini çok fazla duyma, dinleme. Yani ay şuyum mu var, işte ay hasta mı oldum, ne oldum gibi şeylere girmeyelim.
zaten ben onu hiç yapmam. Ben onu hiç yapmam, birden patlak verdi.
Hı hı.
Birden çıktı bu şey, hastalık.
Zamanında aslında müdahale edilmiş oldu da diyebiliriz bir taraftan.
Evet. Belki varmış.
Evet.
Belki varmış ama ben hissetmedim.
Hı hı hı. Hı.
Kızım Deniz deyince ki hayır anne bu böyle olmaz.
Tamam.
Mutlaka gitmemiz lazım deyince biz kalktık doktora gittik de netice bu.
Evet. Bir yerde de teslim olmak gerekiyor yani.
Evet, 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 evet.
Artık hakimiyeti biraz bırakıp hani bir şey de olabilir düşüncesini. Evet ya yani hani bir gitsem iyi olur demek gerekiyor.
Hiç ummadığım şey başıma geldi ama çok şükür bunu da atlattık.
Hı hı. Biraz kendini dinlemekle de alakası olabilir mi?
Yok.
Kalbinin sesini dinlemekle alakası olabilir mi? Yani şu anlamda. Hani sürekli hastalıkları düşünmüyorsun.
Belki
Çok güzel bir şey zaten bu ama biraz kalbinin sesine de sen o zaman da zaten kulak vermişsindir.
boş veriyordum.
Şu anda bir şey yok bende demişsindir atıyorum.
Tabii, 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 tabii.
Ama olaylar konduramıyorsun.
Konduramıyordum, konduramıyordum, evet.
Sana bir şey olmaz. Ben zaten her zaman iyiyim.
Konduramıyordum.
Bu güzel bir düşünce şekli.
Ben hep iyiyim derdim.
Hep de böyle demeliyiz zaten.
Ama hiçbir zaman düşünmedim ben 90 yaşındayım.
Ben iyiyim demek gerekiyor.
Şöyle bir geriye git de düşün.
Hı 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 hı.
Yani her şey olabilir bu yaşta diye konduramadım kendimi yani bu hastalığın bana geleceğini.
Hı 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 hı.
Ama maalesef geldi. Şimdi çok şükür ameliyat oldum.
Evet.
Bugün evimdeyim.
Aynen. Yüklenen bilgilerin içerisinde çok fazla boğulmamak gerekiyor aslında o zaman.
Evet.
Yani hep denir ya işte 70 yaştan sonra 80 yaştan sonra işte hastalıklar başlar, işte aksamalar başlar bilmem ne. Bunlara kulak vermediğimiz sürece aslında yaşamımızı daha da çok uzatabilme imkanımız var.
Evet. Evet.
Çünkü kendimizi negatife alıştırmamaya aslında öğrenmiş oluyoruz. Daha iyi yaşamı kendimizde artık bir şekil haline, bir hale getirmiş oluyoruz ve zaten de öyle gitmeye devam ediyor.
Şimdi çok güzel bir yemek yiyeceğiz.
Hı hı, aynen öyle. Bir doğum günü partisi diyoruz biz buna, değil mi?
Evet.
Evet.
Yeniden doğmak diyoruz
Evet.
Aynen.
aslında. Ve doğum günü partimizde ne var? Menü.
Oo, söyleyeyim onu. Karalahana salatası, karışık salata, sebze salatası, patates salatası, bir tane daha, onun da ismini ne?
Havuç.
Havuç salatası.
Talator mu diyorduk? Ne diyorduk ona?
Evet. Ve yanında da mercan ve uskumru kızartması.
Sarımsaklı. Hı. Daha işte ve rakı.
Ve rakı.
Yanında da rakı.
Evet. E tabii bu olmadan da olmuyor.
Ben içmiyorum. Afiyet olsun.
Ay.
Afiyet olsun.
Şey antibiyotik kullandığı için bu arada.
Ben içmiyorum, onlara şifa olsun.
Hani rakı asla içmem diye de bir kaygısı asla olmuş bir insan değil.
Evet.
Yeri geldiği zaman da güzelce rakısını da içer.
Tabii tabii. Şarabı da içerim, rakıyı da içerim.
Hiçbir zaman öyle bir kaygısı yok. He.
Rakı içtim,
Keyfime de bakarım.
İçtim, şarap içtim,
şarap içtim.
Hadi.
eğlendim. Ah canım eğlendim.
Happy birthday to you.
Hadi şimdi yemeğe.
Hadi bakalım.
Buyurun kızlar.